Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de çok merak edilen bir konuyla ilgili konuşacağız. Metabolizma hızlandıran besinler özellikle çok fazla soruluyor. Neler yapabiliriz diye. Bugünkü videonun konusu diyet yaparken metabolizma hızlandıran beş besin. Size beş tane besinden bahsedeceğim ve bu besinlerin çok faydasını göreceksiniz. Normalde öncelikle metabolizma hızı nedir? Bazal metabolizma hızı, ondan bahsedeyim. Bir bireyin gece uyku halindeyken harcadığı enerji diyebiliriz aslında. Bazal metabolizma hızımız en düşük metabolizmadır. Bunun üzerine uyandığınız zaman günlük aktivitemizi de koyup çarptığımız zaman ortaya metabolizma hızımız çıkıyor. Özellikle metabolizması yavaş olanlara önerim, hiçbir zaman diyet yaparken pes etmeyin. Biz bu kiloları bir günde almadık. Diyelim on beş yirmi kilomuz var ve bir günde de vermeniz gerekmiyor. O yüzden bazen kilo veremediğiniz zaman motivasyonunuz düşüyor ve mutsuzluk yaşıyorsunuz. Ama pes etmediğiniz zaman inanın ki yediğiniz besinlerle ve yaptığınız sporla metabolizmanızın hızlanacağınızı görmüş olacaksınız. Genelde bu konuda çok düşük motivasyon yaşıyor kişiler. Şimdi besinlerimizden bahsedeyim ben. Birinci besinimiz özellikle yoğurt. Yağ yakan, metabolizma hızlandıran en önemli besinlerden bir tanesi. İçerdiği kalsiyum ile hem kan şekerini dengeliyor hem de karın yağlarını yakmada etkili. Yine kaslara yerleştiği için metabolizmamızı çalıştırıyor. İkinci besinimiz ise yeşil çay. Yeşil çayı da içtiğimiz zaman size bir enerji verdiğini fark ediyorsunuz zaten. Enerji verdiği için, ısınızı yükselttiği için ve aynı zamanda bağırsaklarınızı hızlandırdığı için de yine metabolizmanızı artırıyor. Günde eğer tansiyon hastası değilseniz iki üç bardak kadar yeşil çay tüketebilirsiniz. İçerisinde limon tarçın ekleyebilirsiniz. Gelelim üçüncü metabolizma hızlandıran besinimize. Üçüncü olarak da yeşil elma diyebiliriz. Genellikle diyet yaparken diyetisyenler hep yeşil elma önerirler. Tabii ki bunu önermelerinin sebebi metabolizmayı hızlandırması. Elma yediğimiz zaman hemen midemiz kazınıyor ve çok acıkıyoruz. İşte bu istenen şey aslında. Hafif böyle bir midenizde açlık oluşuyorsa bu sizin metabolizmanızın çalıştığını gösteriyor. Sürekli tok olarak hissediyorsanız burada da bir sıkıntı var. Böyle hafif açlık hissetmemiz gerekiyor. Sizi böyle öldürmeyecek seviyede bir açlıksa buna katlanabilirsiniz. Su içtiğiniz zaman geçer. Bu sizin metabolizmanızın çalıştığını gösterir.
Yeşil elma diyoruz. Dördüncü besinimize geldiğimiz zaman pul biber. Pul biber zaten hepimizin bildiği bir şey. İçerdiği kapsaisin maddesi sayesinde metabolizmayı hızlandırıyor. Yine aynı zamanda bağırsakları da hızlandırdığı için metabolizma hızlandırıyor. Ayrıca kansere karşı da koruyucu etkisi var. O yüzden çok çok faydalı. Beşinci besine geldiğimiz zaman da taze zencefil. Özellikle taze zencefili detokslarda kullanın. Taze zencefili suya koyabilirsiniz, kaynatabilirsiniz. Kaynadıktan sonra beş dakika daha kaynatın. Sonrasında onu gün içerisinde iki üç bardak olarak tüketebilirsiniz. Enerjinizin ve vücudunuzun ısısının arttığını hissedeceksiniz. Bu da sizin metabolizmanızın hızlandığını gösterir. Aynı zamanda hastalıklara karşı da kışın bizi koruyor. O açıdan da çok faydalı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.